Bir, iki, üç, baba arkadaşlar. Yüzü siz bebe bu oldu.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte denge oyunu oynayacağız.
Evet. Üçü ben parça.
Önce Defne başlayacak. Birinciyi aldı Defne. Sıra Çınar'a geldi. Çınar da aldı. Tekrar Defne. Başardın Defne. Defne, senden böyle bir performans beklemiyordum. Çınar da aldı. 2'ye 2. Tekrar Defne'de.
Defne en gergin oyunu aldın ya.
Ben oldu.
Ve araya Egemen karıştı. <laughs>
Hadi ben. Hadi ben.
En çok Egemen aldı. En çok Egemen aldı. Evet, aldı Egemen. Sıra kimde? Sıra kalmadı gerçi araya ama. Defne aldı.
Dur.
Abi.
Çınar da aldı. Defne.
Defne
Defne düşürdü.
Ama ben şurada
Ama Defne çok aldı. Baktın, Defne çok aldı.
Arkadaşlar şimdi bunu oynayacağız.
Evet.
Bu oyunumuzu size anlatayım birazcık.
Evet.
Bu oyunumuzda böyle çubukları alıp böyle koyuyoruz. Eğer kimde düşerse o kaybedecek. Hadi başlayalım.
Hadi. Hadi.
Bakalım. Bakalım. Defne kaybetti.
Daha yeni başladı abi. Siz tekrar başlayın.
Tamam.
Hadi tekrar.
Da abi. Nasıl koca büyüdü ben.
Nasıl yapacağını bilmiyor çocuk.
Büyüdü ben. Bak bak cici.
Defne ne yaptı? Niye sinirleniyorsun canım? Aa, düşürdün, olabilir.
Hadi bakalım.
Tekrar bakalım.
Abi
Çınar koyabilirsin.
Abi yok etti. Am. Am.
Biz en iyisi diğer oyuna geçelim. Evet.
Ama yapsana, niye?
En iyisi bu oyunu oynayalım.
Niye vazgeçtin geri?
Bunu da yapamayacağız bence.
Aa. Çınar kendine güvenemedi galiba. Bana öyle geldi galiba.
Egemen ver onu.
Çiçimiz bu çiçi.
Çünkü onu seçtik.
Hop bak.
Çiçi o çiçi. Pis o. Evet, evet.
Kar topu da
Dördü bir tane kartopu biz. Dördü bir de kartopu bir tane.
Gördüğünüz gibi kar topu bize <laughs> geldi. Kar topu bir oraya gidiyorsun, bir oraya gidiyorsun. Kar topu Egemen'e gitti.
Ama burada
Defne'ye gitti.
Hadi bakalım.
Defne. Talih kuşu sana geldi Defne. Niye kovaladın Defne?
Anne bak.
Oraya mı gitti? Gitsin bırak.
Beyaz.
Evet, Defne aldı.
Abi
<laughs> Ve Çınar ikinci de kendine çok güveniyordu ama Çınar ikinci de hemen çok çabuk düşürdün Çınar yani sen de.
Hadi biz.
Acaba git.
Baba çıktı.
Hadi güveniyorum kendime.
Anne bak baba çıktı.
Bugün Defne de kendine güvenmişti ama Defne bugün bale kursuna başlamıştı. Gittik ama geri geldik.
Evet. Evet.
Çünkü Defne ağladı. Aa!
Çünkü ben çok yoruldum.
Çok mu yorulduğun için? Ne yaptın da yoruldun?
Hadi Defne.
Evet, bu çikolata.
Hadi Defne.
Defne bütün hayallerimi yıktı. Ben balerin yapacaktım Defne'yi ama
Koku. Evet, bu
Defne kaybetti.
ve Defne kaybetti. Bu oyunumuz da böyle ama Defne pek becerikli değil bu oyunda.
Koyacağım.
Abi biz bulduk.
Hadi kapatalım.
Bu
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaş.
Öpücük bile verdik size yani.